Bir e, iftar sofrası hazırlıyorum. Yemeklerimi de kendim hazırlıyorum. Yemekteyiz programı çeker gibi hissediyorum şu anda kendimi arkadaşlar. Ağır misafirlerim var. Özene bözene bir yemek hazırlığındayım. O kadar da bu çorbanın ustasıyım. Blender kullanmadım. Olay. Gerçekten olay. Her yerde göremeyeceğiniz bir şey. Ben bunu birazcık daha ara sıcak tadında sunmak istiyorum. Son olarak da tatlılarımız bunlar. Arkadaşlar hepinize tekrardan yepyeni bir vlogtan merhaba. Daha önce alışık olmadığınız bir vlog izleyeceksiniz. Ee, şu anda soframı e, hazırladım. Bir e, iftar sofrası hazırlıyorum. Yemeklerimi de kendim hazırlıyorum. Sofrayı da kendim hazırladım ama yemekler yetişmez telaşıyla e, bazı işler çünkü mutfakta kesinlikle ters gidecek. E, o yüzden <laughs> sofrayı hani iftarda oruç tutan insanlara e, bekletmemek adına daha önceden hazırladım. Şimdi hep beraber bir market alışverişine gideceğiz. Çok ufak tefek eksiklerim var. E, ana şeyleri zaten ben almıştım ama şimdi işte pideyi falan taze almak istediğim için hep beraber bir markete gidiyoruz. Oradan sonra mutfağa giriyoruz. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Abone olmayı unutmuyorsunuz, like etmeyi unutmuyorsunuz. Bu tarz vloglar istiyorsanız e, alta yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Haydi hep beraber markete gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz efendim?
Şimdi Muhittin abi şeye gidiyoruz. E, ilk e, gurme garaja gidiyoruz. Oradan doğal fırına gideceğiz.
Tamamdır efendim.
E, şöyle de bir şey var arkadaşlar. Şimdi bazı yerler, şimdi biz orayı aramadık. Hep her zaman gittiğimiz yer ama bir vlog çekiminden haberdar değiller. Şimdi girerken soracağım. İnşallah böyle ters bir durum olmaz. Hani bazı yerler izin vermiyormuş çünkü vlog çekimine. Herhalde rahatsız olmazlar diye düşünüyorum ama belli olmuyor. İzin vermezlerse sizle <laughs> market e, alışverişini paylaşamayacağım. Yani en kötü senaryo bu. Evet arkadaşlar, sepetimizi aldık. Güzel bir pastırma, yağlı ve çemensiz lütfen. Vay be, nasıl güzel sipariş veriyorum. Kaymak alacağım bir de. Petek bal var mı peki?
Var.
Normalde ben kahvaltılarda petek bal o kadar tercih etmiyorum. Yani ben yemiyorum. Bilmiyorum üşeniyor muyum nedir. De ama böyle iftar sofralarında kaymakla falan nedense böyle bir petekli bal benim gözüme daha güzel geliyor. O yüzden petekli bal aldım şu anda. <laughs> İtiraf etmek gerekirse normalde ben bildiğiniz bal parmağı böyle sıkıyorum. Şurada vardır kesin. Böyle yani pratik bir şey var. Şunlar gibi böyle direkt işte bal parmak evde benim <laughs> normalde yediğim bu. Şık durması adına şu anda petekli bal aldım. Süper, zaten çok güzel gözüküyor. İster misin Demir?
Siz de ister misiniz?
Hmm, mis. Yemekteyiz programı çeker gibi hissediyorum şu anda kendimi arkadaşlar. Eskiden çok izlerdim o programı. Hatta bayağı her gün izlerdim yani.
Böyle ilk önce markete falan giderlerdi. Ondan sonra belirli bir kısıtlı bir süre vardı mutfakta. İşte yetiştirmeye falan çalışıyorlardı. Sonra sofraya bir oturuyorlar. Aman Allah'ım, kıyametler kopuyor. Ben tamamen işin o tarafını heyecanla bekliyordum. Yani yemeklerden <laughs> çok orada bir kaos ortamı oluyordu böyle mükemmel. İnsanlar birbirine çok kötü olmuş falan böyle. Acayip cümleler kuruyorlardı. Akşam bana da yaparlarmış mesela. Ha bu arada misafirlerimizi söylemedim. Benim annem babam, Arda'nın annesi babası. Yani hepimizin annesi babası oluyor bunlar. Annelerimiz babalarımız diyeyim. Tabii ki Okan Katre, Arda ben. Bu kadarız. sekiz kişiyiz. Arda bu arada Ramazan'dan dolayı onlar antrenmanlarını birazcık geçe aldılar. İnşallah yetişir diye umuyorum. Ee, bu arada ne bulurlarsa onları yiyecekler yani. Yapacak bir şey yok. <laughs> Yemekler felaket uyumsuz birbiriyle. Ama yapacak bir şey yok. Birazcık böyle babamın gönlü olsun diye Hatay'dan bir yemek yapmaya çalışacağım. Kocamın gönlü olsun diye böyle kremalı et tarzı, püre tarzı bir şey yapacağım. Okan ortaya karışık, onu her şey, ona her şey ne, ne verirsem yer. Yalnız oruçlu, oruçlu olduğu zaman birazcık hafif de agresif oluyor. Yani her şeyi beğen, <laughs> beğenecek, beğenmezse yandık. Yüksel anne ile Adnan baba zaten çok sağlıklarına uyan her şeyi yiyebiliyorlar. Evet, listemi tikledim arkadaşlar. Her şeyi aldık. Bakıyorum tekrardan bir kontrol. Evet, hiçbir şey eksik değil. Alnımızın akıyla her şeyimizi aldık. Arkadaşlar marketimizden geldik. Dediğim gibi ben e, ön hazırlıkları yapmıştım. E, çünkü az bir zaman var. Şimdi ilk önce menüden bahsedeceğim size e, ne olacak diye. Öncelikle çorbamız ıspanaklı borani çorbası. Eminim birçok kişi bunu biliyordur, böyle nohutlu ıspanaklı beyaz bir çorba. Ama yaparken de göreceksiniz. Malzemeleri un var. Burada tuzlu yoğurdumuz var. Ispanağımız var. Önemli olan birazcık böyle küçük küçük olması. E, nohutumuz var. Dün geceden ıslamıştım. Bugün de kabukları soyuldu, haşlandı. Yalnız birazcık zor yumuşayan bir nohutmuş. Bundan bir daha almayacağım. İki seferdir problem yaşıyorum çünkü. Ama iyice böyle beş saat falan haşladık. Allah'tan şu anda kendine geldi. E, çorbamız bu şekilde. Tereyağı tabii ki kullanılacak onda. Daha sonra tekrardan bir e, Hatay yöresel yemeği olan ekşi aşı var. O da çorbaya yakın bir şey. Aslında orada çorba niyetine bile bildiğim kadarıyla yenilebiliyor. Yani sulu bir yemek olduğu için aslında normal şartlarda belki o şekilde yapan da olabilir. Hani belki iki tane fazla değil mi diyeceksiniz ama ben birazcık onu kıvamlı yapacağım. Daha böyle ara sıcak gibi bir e, yemek olacak. Gördüğünüz gibi burada ekşi aşılarımız var. Bunlar bize ta Hatay'dan geliyor arkadaşlar. Babam oralı olduğu için annem sürekli sağ olsun iki aile için de sipariş veriyor. E, bu yine kendi doğal ev yapımı domates rendemiz. Ondan sonra bir, iki. Evet, bu yemekte nane kullanacağız. Daha sonra ana yemek olarak burada Kuzu şişlerimiz var. Şöyle göstereyim. Daha açmadım. Onu mantarlı ve kremalı yapacağım. Çünkü burada domates kullandığımız için onun birazcık daha böyle tekrardan domates tas kebabı gibi bir şey olmasını istemedim. Dolayısıyla birazcık daha böyle hani menü biraz karışık farkındayım ama püreyle kremalı mantarlı et sote gibi bir şey yapacağım. Çünkü domates domates çok bayılır insanlar diye. Yani bayılır derken bayar diye demek istedim. Daha sonra e, salata olarak yoğurtlu patlıcan salatamız var. Ama onu e, Makro'nunkini çok beğendiğim için oradan aldım arkadaşlar. Çünkü şu anda patlıcan közleyip o işe girersem çok çok zaman alacaktı. Ee, onun bir de tadını çok sevdiğimiz için o şekilde yaptık. Benim yapacaklarım böyle. Ee, şimdi öncelikle çorbamızdan başlıyoruz. Burada tenceremiz var. Kettle'da sıcak suyumuz var. Şöyle şimdi ilk önce olmazsa olmazımız tereyağdan başlıyorum arkadaşlar. Bu arada tabii ki hijyenik olarak eldivenlerimi giyeceğim. Çünkü ben birazcık böyle yemek yaparken elleyen bir tipim. Dediğim gibi el lezzetimi ve sevgimi kattığım için yemeklerime o şekilde. O yüzden şu eldivenleri hep giyiyorum. Yani evimizde en fazla tüketilen şeylerden biri bu eldivenler olabilir bu arada. Şimdi yarım tereyağı kesiyoruz. Her zaman yaptığım bir çorba değil. Tariflerden baktım. Şöyle yarım kalıp gördüğünüz gibi. İlk önce tereyağı eriteceğiz. Bu arada saçlarımı toplamadım ama benim saçlarım dökülmüyor. Buna da dikkat edeceğim. Yemeğimden saç çıkmayacak bugün. Ben bu arada mutfakta çok e, temiz çalışan bir insanım. Bir de tabii bunu Filiz ablaya da sormak lazım ama bence temiz çalışıyorum. <laughs> Benim fikrim. Yani bir şeyleri böyle arkamda bırakmıyorum. Topluyorum. E, öyle temiz devam ediyorum. İnşallah bugün de elim ayağıma girmezse yapacağım. Bu sizinle çektiğim ikinci yemek videosu oluyor. Beslenme rutinimde böyle bir somon yapmıştık. Onu da bu, bir, bu şeye şuralara bir yere koyarız. Ama o birazcık kısa sürmüştü. Bir de semizotu salatası yapmıştım çilekli, burratalı. O birazcık daha şey bir yemekti. Hani böyle kolay. Ama bu sefer ağır misafirlerim var. O yüzden onlara birazcık daha böyle özene bözene bir yemek hazırlığındayım. Şu anda tereyağı eridi arkadaşlar. üç kaşık un koyuyoruz. Bu arada bu çorbayı gerçekten hani güzel bir çorba. Tarifi de kolay ama tuzlu yoğurt orada çok önemli. Normal yoğurt koymayın. Yani deneyebilirsiniz evinizde. Güzel bir, şu anda Ramazan ayı olduğu için her gün genelde böyle çorba yeniyor. Gördüğünüz gibi un ve tereyağı kavuruyoruz ve unun biraz kokusunun gitmesini bekliyoruz. İyice kavrulduktan sonra bunlar, bu ikisi çok güzel bu arada. Sıcak suyumuzu ekleyeceğiz. Yaklaşık bir dört bardak kadar. Şunu da elimin altından kaza olmadan çekeyim. Arkadaşlar siz böyle güzel görün diye çok bunun kabını bozmamıştım ama şu anda bozuyorum. Çirkin görüntüleri görmeyin. Lavaboları falan yani şeyleri hiç görmeyin. Ee, dediğim gibi kemik suyunun dondurulmuş hali. Şunun içine şu şekilde atıyorum. Onun orada erimesini bekleyeceğim. Bu arada un ve tereyağı kavururken eğer böyle topak topak olursa bunu ben e, fırında makarna falan yapanlar bilir. Bazen öyle durumlar olabiliyor. Şöyle iki dakika elimi yıkayayım, pardon. Öyle olursa blenderdan geçirmenizde fayda var. Ben püre için blenderımı hazırlamıştım ama bunda gerek kalmadı. O kadar da bu çorbanın ustasıyım. Blender kullanmadım. Böyle et suyumuz Oldu çünkü eridi o şey. Mis gibi sıfır topak var görüyorsunuz. Ama şimdi yoğurdu koy, koyduğum zaman tekrardan bakacağız. Topak olursa tekrardan blenderlayabilirsiniz. beş kaşık göstereyim. Tuzlu yoğurdumuzu ilave ediyoruz. bir. İyice yoğurdu yedire yedire şöyle dediğim gibi topaklaştırmadan, en azından öyle çalışarak iyice eritiyoruz içinde. Dediğim gibi tuzundan sonradan bakacağız. Kendimi şu anda Being Gourmet yemek kanalında gibi hissediyorum. Hep izleye izleye etkisinde kaldım herhalde. Mutfakta iyi olduğum, çok iyi olduğum günlerin hayalini kuruyorum. İyi olmak değil de çok iyi. Çünkü hayat boyu bu yemek içmek, restoranlara gitmek, yeni yemekler tatmak, bunlar benim gerçekten keyif aldığım güzel e, hobilerimden arkadaşlar. O yüzden bunları yapan insanın bence güzel de yemek yapabilmesi gerekiyor. Bilmiyorum, ben arkadaşlarıma, misafirlerime, aileme e, sofra hazırlarken çok keyif alıyorum. Şimdi o yemekleri ben yapıp, hani mesela kardeşim öyle benim. Hem bundan keyif alıyor hem de inanılmaz güzel yemek yapıyor. Gerçekten çok özeniyorum böyle insanlara. Daha önce de bahsetmiştim. Bildiğiniz bayağı bir el lezzeti var. Yani aynı tostu ikimiz de yaptığımızda radikal bir fark oluyor. <laughs> Evet, hiç topak topak olmadı benimki. Ama hala karıştırmaya devam ediyorum iyice. Zaten içine nohut ve ıspanak gireceği için birazcık daha kıvamlı olacak. Doğru bir kıvamda gibi gözüküyor. Ben bir tadına bakacağım bunun çünkü yo- bu çorbanın özelliği bayağı böyle yoğurt yoğurt tadının gelmesi. Şurada deneme kaşıklarım var bu arada. iki üç tane, şimdi bir, bir, birkaç tane daha alabilirim. Denediğim şeyi bir daha içine sokmamak adına şöyle bir bakacağım. Ya çok güzel bence. Birazcık bir tıkırdaması gerekiyor diye biliyorum. Doğru biliyorum bence. <laughs> Birazcık şöyle bir tık tık edecek, kaynayacak. Ondan sonra içine daha önceden dediğim gibi problemli nohutlarımızdan koyacağız. Problemli nohut. Ama soyduk böyle dışlarını falan da. Bunlar dediğim gibi bu saate kalamazdı. Fokurdasın, tıkırdasın. Sonra şimdi kayınvalidem ve annemle makarna çekeceğim. Ona Dilan da katmak istiyorum ama Dilan kendini vloglarda göstermiyor arkadaşlar. Makarna da mesela kolay gözüken ama çok zor bir yemek. Bak bu dediğimi unutmayın. Makarnanın her türlüsünü yerim bu arada. Çok pişmişini, az pişmişini, pişmişini, çiğini, al dentesini hepsini yerim. Ama makarnayı da çok az e, insan çok güzel yapabiliyor. Ve ben onlardan biri <laughs> asla değilim ama kardeşim onlardan biri. O yüzden öyle bir challenge yaparsam Dilan herkesi alır burada. Ne annem ne kayınvalidem ne ben. Ben zaten girmeyeceğim bir dahakine. Sonuncu oldum o gün. Annem olsaydı burada bitmişti bu çorba. Hafif bir hareketlenmeler var. Ali'cim bunları teaser'a koyarsın. Ay uzun zamandır da tek başıma vlog çekmiyordum ha. Şey, kendi kendime sürekli konuşmak şeyi. Hiç çekmiyordum yani. Bayağı değil mi? Bayağı oldu ki ben ya konuklarla ya aileyle en son herhalde beslenme rutinimi mi çektim ben böyle kendi kendime, ne yaptım? Öyle konuşuyorum işte. Bu arada nohut miktarı size kalmış. Hani böyle çok da Nohut yemeği gibi olmasın diyorsanız az da tercih edebilirsiniz. Ama ben birazcık bol tercih edeceğim. Birazcık kısacağım şimdi. Çok fazla kaynıyor. Bu az geldi arkadaşlar. Ben şöyle çekilerek, evet, bütün nohutu şu anda boşalttım çünkü az olmuştu. Nohutumuzu da koyduktan sonra ince kıyım ıspanağımızı da koyacağız. Şöyle şöyle hani görmeniz açısından bayağı küçük doğradık. Çünkü çorbanın içinde böyle bu kadar bu kadar çok güzel olmazdı diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, çok beklemeye de gerek kalmıyor bu arada. Nohutları attıktan sonra ıspanağımızı yavaş yavaş içine ekleyebiliriz. Zaten çok canı olan bir şey değil. Hemen pişecek ıspanak. Bu arada çok severim ben. Şu fazla gelir gibi geliyor bana. Çorbalıktan çıkar gibi geliyor. Arkadaşlar şimdi çorba hafif hafif kendine gelirken ben şu mantarları kesmeye başlıyorum. Etim için, için şöyle şöyle ince ince kesebildiğimce. Sonradan tekrardan hemen çorbama dönüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi isteğe bağlı olarak, yani ben çok seviyorum çorba üzerinde, herhangi bir çorba üzerinde. Ben genelde bunu her çorbada yapıyorum bu arada. Eğer önceden içine konulmadıysa e, mutlaka üzerine tereyağı, sos ve kırmızı biber koyuyorum. Onda da mantı <laughs> eskiden çok yaptığım için şey nokta şu, ne denir? Trik nokta. Şöyle alacağım. Yine elledim birazcık. Şöyle. Mantıda da bu böyle oluyor. Ee, erir erimez ocaktan alıp hemen kırmızı biberle birleştiriyoruz ki o kırmızı biber onun içinde yanmaması için. Şöyle yeni tahta kaşığımı da aldım. Bu gerçi şu anda gerek yokmuş. O erisin. Ee, daha sonra iki üç kaşık kırmızı biber koyacağım. Bu arada ıspanakların rengi gördüğünüz gibi koyulaştı. Bu demektir ki iyice pişiyor. Bayağı fazla oldu bu çorba. Neyse, annem de belki birazını alır. Beğenirse eve götürür. Biz bu arada kendisiyle böyle yemek alışverişi de yapıyoruz. Anne bugün size ne var? Daha doğrusu alışveriş tek taraflı oluyor arkadaşlar. Yani <laughs> sadece ben alıyorum annemden. Ama annem de mesela bizim evde bir şey beğenirse falan ben kendisine gönderiyorum ya da o da alıyor. Mesela bu çorba bence beğenecek ve kalanı o alacak gibime geliyor. Şunun birazcık altını açayım hızlanması açısından. Dolu dolu. Çorba çok çünkü. Hatta iki buçuk atayım. Şimdi şu şekilde yaptıktan sonra dediğim gibi bu tamamen isteğinize bağlı. Eğer ağır olur diye düşünüyorsanız, çünkü biliyorsunuz ki et suyu da var içinde. Ağır olacağını düşünüyorsanız buna hiç girmeyebilirsiniz. Ya da isteyen daha sonra çorbasına katabilir. O da bir opsiyon. Ama ben şimdiden şöyle güzel bir şekilde bunu buna ekliyorum arkadaşlar. Şöyle içine iyice bunu yedirerek. Ee, dediğim gibi miktar fazla olduğu için ben tereyağı kullan, yani fazla miktarda kullandım. Siz daha az da kullanabilirsiniz. Hiç de kullanmayabilirsiniz. Evet, çorbamız bu kadardı. Onu kendi haline bırakacağım. Ondan sonra iftarda bir beş dakika daha kendi kendine olsun. Karşınızda ıspanaklı borani çorbası, Hatay yöresine ait. Şöyle kapıyorum. Şimdi demin ben buna kuzu şiş dedim galiba. Yanlışlıkla kuzu şiş değil arkadaşlar. Kuzu kuşbaşı. O karıştı orada. Mantarlarımızı şu şekilde doğradık. Fazla mı bu mantara göre bakacağım.
Açmışken hepsini yapacağız. Şöyle bu kadar ete. İlk önce tereyağda, bu arada soğan koyanlar oluyor. Mant ilk önce soğanı kavurup ondan sonra mantarı kavurup eti şey yapanlar oluyor. Ee, ama ben soğan koymadım. Kremayla falan çok yakıştığını düşünmüyorum en azından bu yemekte. O yüzden tercih edilirse konulabilir. İlk önce tereyağı koyuyoruz. Sonra eti, e, e, mantarı birazcık çevireceğiz ve eti koyacağız. Sonra etle mantarı çevirip en son kremasını ekleyeceğiz. Valla insanlar bu videoyu izledikçe kolesterolleri bence şey artacak. Hani gerçekten tereyağı ve şeyde de var bu arada. Pürede de olacak aynı şey. Bizim. Ah. Aa, çocuklar uyarıyor benim burada altın, altı kapanmış şeyin. Nazar. Bu kadar güzel yemek yaparsam. Şunu şöyle kendi halinde bırakalım. Çok bunu debele, debelenmeye gerek yok burada. Ben bu arada etlerimi açayım. Şöyle boyut olarak da size göstereyim. Bildiğiniz küçük kuşbaşı arkadaşlar. Yalnız bunu tencerenin yanında yaparsam daha herhalde isabetli bir şey olacak. Ya da bir kap alayım ben şuradan. Pardon, müsaadenizle. Evet arkadaşlar, şöyle bir kaba kuşbaşı etlerimi şu şekilde koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tereyağımız eridi. Ee, hazırlamış olduğumuz mantarları ilk önce şöyle bir mantarla tereyağı buluşturalım. Tereyağı ne ya? Bana ne oluyor bugün? Diksiyonuma da nazar değdi. Şöyle güzelce çeviriyoruz. Bu zaten oldukça pratik bir tarif. Birazcık kolaya kaçtım ben ama diğer yemeklerim zordu. <laughs> Çorbam çok kolay değildi dermişim. Neyse, güzelce bunu böyle tencerede yayarak mantarı bu şekilde bir şöyle bir, zaten mantarın da çok canı yok. Şöyle etimizi de şu şekilde aldım. İşte de, demek istediğim buydu, bu eldivenleri o yüzden sürekli ellemek istiyorum yemekleri. Onu da her ne kadar temiz bir insan olsam da o tırnaklarla yapmamam gerektiğinin farkındayım. Zaten bunlar diğer, ben diğer ekşi aşıya geçerken orada arkada yavaş yavaş pişecekler. İkisi de, hem mantar hem et. O yüzden şöyle bir çevirmem kafi diye düşünüyorum. Ve direkt etleri hepsini arkadaşlar şöyle ekliyorum. Dilerseniz daha küçük de kestirebilirsiniz bu arada bu etleri. Neyse, krema falan gireceği için pişer herhalde. Öyle umut ediyorum. Tamamdır. Böyle bir çevireceğiz tereyağı da. O yüzden gördüğünüz gibi o kadar yoğun ki anca bunlar pişecek. Şöyle kendi halinde bırakacağım ben bu eti. Şöyle kapağını kapattım. Şimdi ekşi aşımın sosuna geçeceğim ve o sırada da püreyi blenderlayacağım. Çok yani inanılmaz bir gurur duyduğum bir çorba yaptım. Haşlamış olduğumuz patatesleri şöyle bir suyunu süzelim. Patates yaptık. Anca yeter diye şöyle dibinde de kalmasın. Süzdükten sonra direkt sıcakken yine tereyağı atacağım içine. Blender'dan geçireceğim. Ondan sonra üzerine süt ve krema ekleyeceğim. Tenceremi de bu, buraya aldım çünkü blender bu tarafta. Buz gibi bir bütün tereyağı arkadaşlar, yeni bir şöyle bunun içine atıyorum. Hatta ve hatta bununla da ilgili bir şey söyleyeceğim. Normalde insanlar kumpiri böyle şey yer ya, sosisini koyar, Amerikan salatası, işte bazıları kısır koyuyor, e, Lahana falan her şey, yani bayağı çeşitler oluyor. Ben kumpir yediğim zaman sadece tere, zaten tereyağı koyuyorlar. Bol peynir, yani bol kaşar peyniri ve üzerine canım isterse, ya o kadar o tadı seviyorum ki bazen ketçap mayonez bile koymadan, hiçbir şey eklemeden yiyorum. Yani patates de çok sevdiğim bir şey. Patates ve patlıcanın sevmediğim hiçbir şey yok bu arada. Yani inanılmaz şekilde seviyorum onları. Şunu şöyle birazcık dibe doğru iteceğim ki bu arada, heh, arada şöyle erisin. Tereyağı eridi bunun içinde. Ben birazcık bu sütün yarısını bir ekleyeceğim blenderlamadan önce. Bana kolaylık sağlaması açısından. Diğer yarısını da zaten blenderdan sonra yapacağız. Şöyle bir blenderlamaya başlayalım, bakalım neler oluyor. Bazı insanlar bildiğim kadarıyla püreye peynir de koyan var. Ama ben krema ve sütün ve tereyağın yeterli olduğunu düşünüyorum. Şöyle iyice düzgün bir kıvama gelene kadar hiç e, pütürük bir şey kalmasın. Tuz ekleyelim. Burada bir sakatlık çıkmasın bu arada. Büyük tuza geçtim arkadaşlar. Diğeriyle ölçüyü tam bilemiyorum. Şöyle bir kaşık, hatta bir buçuk gibi tuzu döktüm. İnşallah çok değildir. Çünkü çok patates var burada. Pürenin mutlaka tadına bakacağım. Zaten püre yapan insanlar genelde hep şöyle bir vardır. Bu olay çok önemli. Çünkü içinde böyle pütür pütür kaldığı zaman çok güzel olmuyor bence. Böyle mıhlama gibi akması lazım pürenin. O yüzden iyice o kıvama gelene kadar blenderlayacağım. Evet, birazcık daha süt ilavesi, çok az daha yapacağım. Hatta bir bardağa gerek kalmayacak gibi gözüküyor şu an. Neredeyse bir bardak ama krema da gireceği için eğer gerekirse sonrasında ekleriz. Kremayı ekledikten sonra dediğim gibi çok tercih etmeyenler var ama ben o kremamsı kıvamı çok sevdiğim için içine krema da ekliyorum. Hatta şöyle de bir şey var arkadaşlar. Bunu yapıp böyle e, kumpirin içini oyup fırında patateslerinizi yapıp öyle hani içine tekrar da koyduğum oluyor. Üzerine başka bir şeylerle süslüyorum ama şimdi iftar sofrası olduğu için kumpir tarzı koymak istemedim. Normalde bazen böyle balıkların yanına e, falan öyle yapıyorum ben. Hani direkt patates şeklinde ama içindeki patatesi çıkartıyorum. İlk bu kıvama getirip ondan sonra o kumpirin içine geri koyuyorum. Evet, bir tadına bakacağım. Bu arada ete krema koymakla koymamak arasında gelgitler yaşıyorum. Çünkü buna da krema koyduk. Acaba bunun üzerinde et ve mantar sadece tek başına daha mı iyi olurdu diye düşünüyorum. Bu arada kıvamı birazdan göstereceğim. Ama ilk önce bir tadına bakayım. Yanmadan. Temiz kaşık arkadaşlar bu arada. Olay. Gerçekten olay. Evet, şöyle yaptıktan sonra şöyle kıvamı göstermek istiyorum. Yaklaşır mısınız lütfen? Şöyle bir bakar mısınız? Bakın.
Her yerde göremeyeceğiniz bir şey. Püremi de artık kapatabilirim. Bir dakika, şunu da şöyle yapacağım. Teşekkür ediyorum. İkinci yemeğimiz de hazır. Arkadaşlar şimdi son yemeğimize geldik. Hatay'a ait yöresel bir yemek. Ee, ekşi aşı. Normalde bunu e, tercihe göre çok sulu, yani çorba gibi ya da böyle birazcık kıvamlı yapabiliyorsunuz. Ben birazcık kıvamlı yapacağım. Çok su eklemeyeceğim. O anlamda söylüyorum. Ee, şu gördüğünüz ana malzemesi e, bulgur ve e, dövülmüş etten oluşuyor. E, ayrıca bunun içinde lezzet vermesi için birazcık da iç yağ mevcut. O yüzden bunun e, tereyağını birazcık e, kısıtlı tutacağım. Görmüş olduğunuz gibi şöyle tek tek de göstereyim. Bunlar bize Hatay'dan geldi arkadaşlar. Demin videonun başında da söylemiştim. Annem sağ olsun bunların siparişini veriyor. Arada da böyle küçük küçükler oluyor ekşi aşıda. Böyle min, minnoşlar. Kolay bir yemek. Bu da yapımı kolay bir yemek. Yani zor değil. İlk önce tereyağı ve salçamızı. Nerede salça? Şöyle bir domates salçası arkadaşlar. Tereyağı da çevireceğiz. Bir tahta kaşık almam lazım. Gene vazgeçilmezimiz. Ay ne kadar tereyağı koydun diyeceksiniz ama ne yapayım, her yemek bir lokma da olsa tereyağı istiyor. Yapacak bir şey yok. Lezzet veren tereyağı. Kim ne derse desin. Hiç ben zeytinyağcı değilim. Zeytinyağı bir tek salatalarda güzel. Bir de böyle ekmeği bandırdığında güzel. Böyle yemeklerde hep tereyağı. Hani bazı tereyağı konulan, konulması gereken yemeklere insanlar zeytinyağı koyuyor ve gerçekten Allah affetsin tadı o kadar da güzel olmuyor yemiş olduğum bazı şeylerde, ama zeytinyağı da kendince, yani kendi tek başınayken inanılmaz bir şey tabii ki. Ben buradan kendisiyle çekim yapmıştık. Sevgilerimi yolluyorum. Kendisinin fanıydım biliyorsunuz ki. Hala da fanıyım, fanıydım derken öyle başladı bu çekim maceramız. Sevgili Ayhan Sicimoğlu. Ayhan abicim buradan çok selamlar, sevgiler sana. Kendisinin zeytinyağını kullanıyorum. Hatta ve hatta birazdan sofrada e, patlıcan salatası gelecek demiştim. Patlıcan salatasının üstüne birazcık dökeriz süslerken. Çok güzel, enfes. Çocuklarımda da onu kullanıyorum. Türkiye'de yediğim en güzel zeytinyağlarından bir tanesi. Şöyle gösteriyorum ve hepsini ekliyorum. Yaklaşık bir kavanozda arkadaşlar bu. Ölçü vermek gerekirse şöyle bir kavanoz, görüntü açısından şey olsun diye buna boşalttım. Şöyle yapıyorum. Bu böyle birazcık pişecek. Su ekleyeceğim. Yaklaşık yarım su bardağı su ekleyeceğim. Ama dediğim gibi çok fazla su eklemek istemiyorum. Çünkü o zaman çok çorba gibi olacak. Ben bunu birazcık daha ara sıcak tadında sunmak istiyorum. Şöyle karıştırdım. Yarım bardak ekliyorum ve birazcık bunun harmanlanmasını bekliyorum. Birazcık tuz çok az atacağım. Bu etler bu arada bayağı bir pişecek gibi gözüküyor. Çünkü demin bir tadına baktım ve şey değildi. Sertti hala. Tamamdır. Tadına bakmayacağım da <laughs> koklayacağım. Bu da bana hep küçüklüğümde yediğim bu küçük şey boncuk makarnalar olurdu. Onu hatırlatıyor domates sosu bana. Her zaman böyle anneannemlere, babaannemlere falan gittiğimizde bu küçük e, boncuk makarnalar domatesli olurdu nedense. Şöyle çok fazla bunu kurcalamadan şu şekilde bırakıp bunu kapatacağım. Siz görün diye bir atacağız ama sonra hemen altını kapatacağız. Sonra iftar yaklaştığı zaman bir beş dakika önce falan açacağız ki o diri diri kalsın. Yoksa bu böyle sert gözüküyor ama çok dağılabilecek bir şey. O yüzden o şekilde yapacağız. Sadece birazcık bu piştikten sonra atıp altını kapatıp beş dakika kala tekrardan açacağız. Onu gösterdikten sonra birazcık soframızda artık hafif hafif kahvaltılıklarımızı falan koymaya başlayacağız. Hatta ben mümkünse hafif hafif içeri gidip sizden bir beş dakika rica ediyorum. E, alıp burada hazırlamaya başlayayım. Çünkü kırk beş dakika az bir süre kalmış. E, hemen içeri gidip geliyorum. Arkadaşlar şimdi final olarak ekşi aşının sosu gayet güzel gözüküyor. Nanemizi ekliyoruz. Şöyle bir iki çimdik gibi. Çünkü bunun, ben şahsen çok nane seven bir insan değilim. Ama bunun olmazsa olmazı olduğu için şu anda kendi zevkime göre değil, insanların zevkine göre hareket edeceğim. Hatta birazcık daha koyayım. Tamamdır. Ekledikten sonra gayet nazik hareketlerle ekşi aşıları bunun içine yerleştireceğiz. Dediğim gibi o kadar nazik bir şey ki bu. Şöyle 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 atacağım ve beş dakika yani hemen kapatacağım arkadaşlar altını. Sadece siz görün diye yemeğin şöyle şey adımlarla ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi ekşi aşı birazcık daha piştikten sonra birazcık daha kıvamlanacak. Şöyle dökmeden, <laughs> riskli hareketler almadan şöyle bir yedirelim iyice. Bunu kapattık. Etimiz de hala pişmeye devam ettiği için kremasını en son koyacağız. Siz kremalı haliyle göreceksiniz ama onun da daha pişmesini istiyorum. Şöyle çekelim. Buna tuzumuzu eklemiştik zaten. Tek eksik krema kaldı. Arkadaşlar son olarak da tatlılarımız bunlar. İlk önce şundan bahsedeceğim. Buraya zamanında gelen sevgili, çok sevdiğim arkadaşım Özge Özpirinçci ile yemek yerken onun glutensiz beslendiğini zaten söylemiştik. Ona öyle şeyler hazırlamıştım ve The Pantry ile tanıştım o sırada. Glutensiz pizzalar falan sipariş etmiştik. Bugün de Ramazan'a özel rafine şekersiz hurma sulu baklava yolladılar bize sağ olsunlar. Ben kayınpederim ve kayınvalidemden dolayı birazcık daha az şeker tüketmeleri gerektiği için daha önce belirttiğim gibi tatlı olarak bunu tercih ettim. Ee, ama fazla şeker tüketmek isteyenler için de çocukluğumda çok sevdiğim ama şu anda asla tüketmediğim tulumba tatlısı var. Ve bu yuvarlak tatlı, gerçekten adını bilmiyorum. Ee, böyle bir tatlımız mevcut. Bence güzel bir menü oldu. Yani şöyle birazcık uyumsuzluklar tabii ki var. Ee, bu arada şey de söylemem lazım. Yedek menü de var arkadaşlar. Çocuk menüsü. Bunları yemeyi tercih etmeyenler e, çocukların yemeklerinden yiyecekler. O da ne diye sorarsanız tavuk sotemiz var, bir yoğurt çorbamız var çocukların yiyeceği ve fırında makarna var. E, tabii ki dediğim gibi kendilerinin tercihine bırakıyorum ama bence gayet herkes beğenerek yiyecektir diye umut ediyorum. E, izlediğiniz için çok teşekkürler. Birazcık e, bu ara bu konseptin dışına çıkmıştık ama e, bugün de böyle değişiklik yapayım istedim. E, böyle bir vlogla geldim. Dediğim gibi daha fazla böyle vloglar görmek istiyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmuyorsunuz. Hepinizi öpüyorum. Çok çok sevgiler. Görüşmek üzere bir dahaki vlogda.